Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynuyoruz arkadaşlar. Fall Guys e, benim çok sevdiğim bir oyun. Sizin de seveceğiniz bir oyundur. Biliyorsunuz daha önce ben şöyle bir video yapmıştım. E, kaç like gelirse o oyunu kanalda çekeceğim demiştim. Baktım ki sonra dokuz like gelmiş. dokuz like de Fall Guys'ın. Dedim ki bunlar Fall Guys'ı da istiyor. Ben Fall Guys'ı çekeyim dedim. Fall Guys'ı çekiyorum bugün arkadaşlar. Burada bir sürü, burada bir sürü mod var. Oha bu ne? Ben bunu ilk defa görüyorum. Arkadaşlar ben Fall Guys'ı bayağı oynuyorum. Bu arada arkadaşlar size çok komiğinize gidecek bir şey söyleyeceğim. Ben yarım saattir hangi oyunu çeksem diye Roblox'a girdim. Bir şey, bir cacık yok. Ee, Rec Room'a girdim, bir cacık yok. Dedim hiçbir şey yok. Dedim bari Fall Guys'ı çekeyim, kanalda bir değişiklik olsun. Zaten çok oyun indirmiyorum yani. Oyun indirsem bu sefer de oyunun süresi, indirme süresi fazla. Oradan da yani bayağı fazla oluyor. O yüzden bugün böyle yapıyoruz. Arkadaşlar bu seri, bunu da seri yapalım mı? Eğer bu videoya beş like gelirse, bakın beş like, diğer YouTuber'lar gibi, YouTuber'lar dedim ya, YouTuber'lar gibi yüz like değil, beş yüz like değil, bin like değil, on bin değil. beş like gelsin benim için yeter arkadaşlar. Zaten kanalımız şu anda küçük bir kanal. yüz abone olduğumuzda bir şeyler gelecek. Tamam mı arkadaşlar? Güzel olacak yani. Güzel şeyler getireceğiz derken abicim ben hatırlıyorum. Arkadaşlar Fall Guys oynayanlarınız vardır aranızda. Bunu ikinci kez söylüyorum. Bu arada eskiden böyle takım oyunları falan vardı. Futbol oynuyordunuz falan. Bakalım bu nasıl? Ben hangi takımdayım hocam? Belki Squid Game falan da çekmek istemiştim ama Squid Game çekmedim. Bugün bunu çekiyoruz. Aha. Başla. En çok skor alan takım kazanacak. Oha hayır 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 hayır. Hayır. Kırmızılar yapıyor. Hayır. İkinci gol. Abi ne oluyor? Hayır. Kanka vur. Kanka vur. Allah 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 Allah. Ay yay. Tamam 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 tamam. Al bakayım. Oğlum savaş çıktı, savaş. Karakterimi de görmüşsünüzdür büyük ihtimal. Oha bu ne? Her yerden top geliyor ya. Abicim bu ne? Hayır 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 hayır. Bizim kaleye geliyor mu top? Bizim kaleye gelmesin. Zaten iki bir gerideyiz. üç iki üç yapmamız lazım kazanmamız için. Ve bir dakika kaldı. <gasps> Yes! Yes! Oraya gir artık, girdi. Tamam, iki iki oldu. iki iki oldu. İkiniz de şu anda. Ola ola ola. Meyveler de atıyorlar. Bak bak ya. Al bakayım. Al bakayım. Oğlum beş yüz kişi birden saldırmamız gerekiyor derken o nasıl bir gol? Nasıl o nasıl bir gol? Nerede top? Lan top yok. Heh. Hı hı. Lan nereye çektiniz topu ya? Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Aha. Hayır, ilk turdan elenmek istemiyorum. Bu kadar noob değilim ben Fall Guys'ta. Kaç kere kazandım? yirmi kere kazandım ben. Yay! üç üç oldu abicim, top gelsin, top gelsin, top gelsin. Abicim her yerden saldırıyorlar. Uf. Ha top dışarı çıkacak. Topu dışarı atacaksınız. üç üç oldu abi. Ne olacak o zaman? Overtime qualified. Huh. Qualified olduk. Ne oldu abicim? Şimdi kim kazandı? Ben hiçbir şey anlamadım. Katliam bu ama ya. Oğlum onlar nasıl kaybetti? sıfır sıfırda hani şey üç üçtü. Nasıl oldu bu iş? Galiba valla bir şeyler oldu işte. Ne bileyim ben. Ee, aa yok. Acaba biz kendi kalemize attığımız gol onlara sayılmıyor mu acaba? O yönden mi düşünmemiz lazım? Galiba biz bir kere kendi kalemize gol atmıştık diye hatırlıyorum ben. Hadi bakalım seçil oyun ya, seçil. Aha sadece bu oyun var burada. üç tane atarsak bronz, beş tane atarsak silver, on tane atarsak gold madalya kazanacağız. Ulan bu sefer de yetmiyor mu lan oyun? Bu sefer de döndürmeli şey var. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar kanalda Rocket League gelsin mi? İstiyor musunuz Rocket League'i? Artık yani sevmeye başladım ben de. Seviyorum artık. Çekebiliriz yani. Tabii ki sizin isteğinize bağlı. Dur ben açacağım, ben açacağım. Ay yaptık. Tap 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 tap. Aha. Aha. Allah. Bu sefer bir de ortalık karışacak. Ne oluyor abi şu an? Hayır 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 hayır. Oy. Al.
Hayır hayır hayır. hayır. Uy, her yerden bastırıyorlar ya. Abicim yemeyelim. Yemedik. Tut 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 tut. Çabuk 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 çabuk. Al bakayım. Toplar arka arkaya dizilirse gol atamayız. Al bakayım. Gel bakayım. Gol. O gol. O gol. O gol. O gol. O gol. İkinci geldi. İki de geldi. Hı hı. Oğlum bu ne ya? Bu nasıl bir mod? Çok güzel de. Yani beş yüz kişi basınca birden. Allah! Alamadım ya. Onlar daha hiç gol atamadı. Biz iki tane attık. Aha, kendi kalemize attım. Hayır! Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Burada ben neden o topu vurdum? Allah beni bildiği gibi etsin ya. Abicim. Var ya ne bileyim atak. Ay. Overtime. He tamam, az önce overtime olduğunda gol atmışız. O yüzden kazandık. Allah Allah Allah. Aa, kanka tamam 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 tamam, çok güzel. Çok güzel çok güzel çok güzel. Lan her yerden top geliyor. <gasps> Çok kötü geldi top. Çok hayır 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 ya hayır ya. Ya nasıl kötü takımız biz. Aşağı düşmek istemiyorum, o yüzden direkt çıktım. Bakın arkadaşlar, benim karakterim de bu. Yani babamın karakteri bu diye düşünebilirsiniz. <laughs> Benim karakterim değil. Yani zaten hep söylüyorum, bir daha da söyleyemeyeceğim. Yoksa yeter artık her videoda şunu söylüyorsun, şundan bıktık artık diyebilirsiniz. Tamam. Arkadaşlar e, abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bakın yorum yazılıyor. Tamam, yorum işi halloldu. Tamam mı? Ama like da çok gelmiyor. Like da geliyor. Tamam, like da tamam ama abone çok önemli. Olmasanız da olacaksınız yani. Olmayan olacak. Abone olursanız çok güzel olacak. Kanalımızı büyütmeye çalışıyoruz. İleride bilgisayar oyunlarımız da gelecek. Bilgisayar alacağım. Bilgisayarda da çekeceğim videoları. O zaman zaten işte o zaman ünleneceğiz. PlayStation'da ünlü olmak birazcık zor arkadaşlar. Ama ben elimden gelene kadar size güzel videolar çekeceğim. Aa, saldırın! Herkes içinden şey diyor. Saldırın lan! Bizi gol atacağız. Cristiano Ronaldo. Ay kanka. Yüz. Al sana. Gol. Ben attım, ben attım, ben attım, ben attım. Ne oluyor orada? Ay yedik. Tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Oy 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 oy. Dur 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 dur. Bir bir hala bir bir. Oy. Al.
Lan oğlum yardım. Destek destek. Destek. Destek lazım. Aha, aha, aha. Hayır. Tamam, yes. Yes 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 yes. Yes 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 yes. Abicim. E, tutma beni, tutma ya. Bildiririm seni bakalım Fall Guys'a. Arkadaşlar günün sorusu şu. Fall Guys oynuyorsanız, Fall Guys oynayanlar için soruyorum bunu. Fall Guys oynayanlar hiç oyunda hileci yakaladınız mı? Yani o çok eskiden oluyordu. Şu an hileci yok ama belki olabiliyor. Yani var hala da. Ben hiç görmüyorum. Siz görüyor musunuz hileciler? Yorumlara yazın. Hadi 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 saldırıyoruz. Saldırıyoruz. Aha aha aha, gol geliyor Cristiano Ronaldo. Bu arada arkadaşlar bir tane daha soru sorayım. Futbolu seviyor musunuz? En sevdiğiniz spor hangisi? Benim futbol. Bakalım sizin en sevdiğiniz ne? Hayır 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 hayır. Yani gol atamadığımız için hayır diyorum. Yoksa yani evet aslında. Bak yine saniye bitti. Hayır. Hayır ya. Hayır. Ya abicim hiç tabii kazanamayacağız. Arkadaşlar zor. O zaman başka bir moda geçelim hemen. Ben bugün kafaya koydum abi. Kazanacağım. Ben e, şuna baktım. Galiba. Ya da abicim hepsi farklı bir şey gelmiş. Tövbe estağfurullah ya. Tövbe estağfurullah. Survival Shuffle'ı ben çok seviyorum arkadaşlar. Burada işte ilk tur final. Bir, bir bombalarla birbirinizi düşürmeye çalışıyorsunuz. Oradan geliyor, buradan geliyor bir şey. Ee, e, bu atabiliyorsunuz falan. Zaten bilenler bildi. Anlayan anladı aga. Bilen anladı. Ben videolarda eminim ki size çok saçma konuşmalar geliyordur yani. Eminim. Bu ne abi? Defeat other beings. Tamam. Kral of the Pillar. Pillar ne lan? Oğlum pillar ne? Digi. Digi digi digi. Digi digi digi. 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 Ha digi. Şey, neyse. Oo, görünmezlik olabiliyoruz. Bu ne abi? <laughs> Ne oluyor şu anda? Aa! Bunlar nasıl yollar? Bunlar nasıl yol? Heh, işte. Aa! Kaçmam lazım. Kaçacağım. Kaçacağım.
Abi, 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 abi. Rahatlamam lazım biraz. Oha. Lan aşağı. Düştüm yine ya. Ya çok rezil oynuyor ben. Rezilin rezili yani. Ne bileyim arkadaşlar, ben bazen oluyor bazen olmuyor yani. Bu işler şansa bağlı. Bu işler şansa bağlıdır. Mikrofona bağırdım, belki size ses gelir. Arkadaşlar ses e, konusunda da çok kötü. Biliyorsunuz ses bazen gelmiyor. Ben bir şey söylüyorum. Size ekrana gelmiyor. Ben videolara bakıyorum bazen. Yani onun için böyle mikrofon, yakınlaşma, bilgisayar. Zaten YouTuber olmak için bilgisayar çok önemlidir. Yani ünlü olacaksan bilgisayar alman şart abi. PlayStation'da oynayanlardan açın arkadaşlar kanalları. Kaç tane var? Tabii ki vardır. Ama yani onlar da İngilizler işte trendler falan yapıyor. Onlarda da bilgisayar var galiba. Orada editliyorlar falan, bir şeyler yapıyorlar. Onları indiriyorlar falan. Değişik. Abicim bu ne? Bu ne abicim? Bu ne yani? Ben şimdi... Oy! Ne oluyor şu an? Basamıyorum, basamıyorum, basamıyorum. Allah! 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 Ekber! Allah Allah Allah! Ay! Allah Allah! Bırak bırak bırak! Allah, ne oluyor şu an? Ben şöyle kaçıyorum. Ay! Saldırıyorum ben. Oh, gitti birisi. Aa, ben de gitmek istemiyorum. Bas, bakayım sana. Bunlar hareket ettiremiyoruz ki. Bunlar e, fan üflüyor. Hava üflüyor. Ay, saldırın. Oha, gidiyor gidiyor. Herkes gidiyor herkes. Biz şu anda ne yapıyoruz bu adamla? Allah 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 Allah. Abi tamam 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 tamam. Allah bakayım sana. Allah bakayım sana. Allah bakayım. Aha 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 aha. Oğlum ne oluyor? Çıldırdı herkes. Çıldırdı çıldırdı. Herkesi çıldırttık. Herkes çıldırdı şu an. Abicim iki kişi daha düşerse birisi kazanacak. Ben nasıl eliminated ya? Oradan da eliminated oluyor. Maşallah canım maşallah. Yok abi yok, ben böyle modlarda zor kazanıyorum. Yok abi. Benim elimden bir şey gelmez. Benden bir şey olmaz. Ne oynayalım?
Hani şu Survival Show'dan değil de dur. Şuna bakalım. Bunu görmedim. Bakayım kaç dakika oldu? Ulan ne ara on beş dakika mı? <gasps> Abartmayın. Ulan bakacağım yani. Nasıl on beş dakika oldu şimdiden? Bu sayılar hızlı mı akıyor? Ne ara? Çünkü on beş dakika olamaz. Arkadaşlar on beş dakika olsa da canımızı sıkmak yok. Ben bu videoyu kazanana kadar uzatacağım. Eğer kazanamazsam bu videoyu bitirmiyorum. İster bir saat, ister iki saat, ister üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz derken uyurken ruhum konuşacak sizinle ve öyle bitireceğiz. Tamam mı arkadaşlar? <laughs> Oy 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 oy. Nereden geçeceğim? Dur. Tam buradan geçti, buradan geçtik. Queerford. Aa, dur. Dur dur dur. Dur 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 dur. İttir beni. Ne olur. Oh. Lan beni ittiremedi. Koş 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 koş. Ya abicim geride kaldım. Şu halimize bakın ya. Oha. Fall Guys adam yapmış. Allah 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 Allah. Aha. Yes! Böyle kazanılır. Bu oyun dediğim böyle kazanılır derken oradaki yuvarlak şeyler. Hey kardeşim sen burada mı kaldın ya? Ne yapayım yani ya? Sen ne yapıyorsun? Ulan herkes niye bu kadar deli bir insanlar? Herkes deli maşallah. Deliler yani. Deli. Ne yapıyorsun? Bu da beceriksiz ya. Nereden geçeceksin? Nereden? Nereden? Oradan arkadan mı gireceksin? Yok artık LeBron James. Ee, orada şimdi sen yastık az, yaptın. Konuşamıyorum bir de. Yastık koydum. Ne yapıyorsun sen? Aha, oha bu ne? Bir dakika, gizem var. Oh. Yok abi yok, adam naneyi yemiş bence. Bunun kısaltmasını ben söyleyeceğim size. Ha, adam naneyi yedi yani. Ha bir de en baştan ha, böyle gidersiniz. Oo. Ne yapıyorsun sen şimdi? Ha, oradan aşağı mı düşeceksin yine? Ha, bak adama bak adama. Adam da atladı. Lan hiç kimse bir şey beceremiyor Allah'ım ya. Niye hiç kimse becer bir şey beceremiyor? Neden? Neden hayat? Neden? Neden? Neden hayat? Neden hayat? Hayat niye yüzüme gülmüyorsun? Ne pislik bir hayatsın sen. Bir, iki, üç. Dur. Lan oğlum. Yerin altına girmiş adam. Göremiyorum ki. Bir, iki.
İki. Tamam, iki kişi var. Zaten on e, qualified olacak ya. Ya. Zaman kaybı yaşıyorlar ya. Yapamıyoruz bu bir şey. Lan e, balyoz ezmek lazım. Ya hadi ya ama ya. Bıktık ya. Heh, şöyle bir saniye koyun artık. Adamlar çıldırdı, bakın burada gizem var, gizem. Oraya gidelim mi? <laughs> Adam olsa aa burası neresi böyle? Çok güzel bir yer burası derken. Lan naneyi yemişiz biz, naneyi yemişiz. No, kuru nane yemişim ben. Bun, bundan haberim yok benim. Gibi şu anda sövüyor oyunu. Ve bitti. Aha bu şey. Yani bir tur var. Onda da qualified olanlar kazanıyor. Arkadaşlar bir tane daha oynasak mı ya, bir tane daha? Hmm, düşüneyim, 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 düşün, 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 düşün. Arkadaşlar ben bir içime sindiremedim. Şununla bir tane kazansam baksak mı? Yok ya. Arkadaşlar zaten bakayım yirmi dakika olmuş yani. Ne arayayım dakika olmuş. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Fall Guys oynadık sizinle beraber. E, tabii ki bu videoya beş like gelirse diğer serisini çekeceğim. Böyle oynayacağız işte sizinle beraber. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.